Kasabanın Çağrısı, Enerji Bilinci. Küçük kasaba yıllardır alışık olduğu kar yağışıyla özdeşleşmiş bir yerdi. Ancak son zamanlarda mevsim değişiklikleri beklenmedik bir şekilde ortaya çıkmış ve kar yağışlarına dair eski anıları silip atmıştı. Artık beyaz örtüyle kaplı çatılar, çocukların kartopu oynaması ve buzlu göletler yerine kasaba gri ve soğuk bir kış günü gibi duruyordu. Ali kasabasındaki bu mevsim değişikliğinin enerji tüketimini nasıl etkilediğini anlamaya karar verdi. Bu arayışında okul kütüphanesinde enerji tasarrufu konusunda bilgiler içeren kitaplar buldu. Enerji tasarrufu ve sürdürülebilirlik konularında bir uzman olmak istiyordu ve ilk adım olarak bilgi toplamaya başladı. Daha sonra elde ettiği bilgileri mahalle arkadaşlarıyla paylaşmaya karar verdi. Karın eksikliği ve soğuk havanın etkisi üzerine konuşarak herkesi bir araya getirdi. Bir toplantı düzenleyerek mahalle sakinlerini bilgilendirdi ve bir enerji tasarrufu ekibi oluşturdu. Ali ve arkadaşları mevsim değişikliğine uygun enerji tasarrufu oyunları geliştirdiler. Karasal iklimin getirdiği soğuk günlerde ısınmak için alternatif yollar bulmaya çalıştılar. Bu oyunlar hem eğlenceli hem de öğreticiydi. Ali mevsim değişikliğinin getirdiği enerji zorluklarını okula taşıdı. Her sınıf kendi enerji tasarrufu stratejilerini geliştirdi ve en iyi projeyi seçmek için bir yarışma düzenlendi. Ali ve ekibi kasaba genelinde düzenlenen enerji tasarrufu yarışmasına katıldı. Kendi projelerini sundular ve birincilik ödülünü kazandılar. Ali ve arkadaşları mevsim değişikliğine uygun enerji tasarrufu konseptini bahçelerine uygulamaya karar verdiler. Düşük enerji tüketen aydınlatma kullanarak enerji tasarruflu bir bahçe oluşturdular. Ali mevsim değişikliği ile birlikte artan atık sorununa dikkat çekmek için bir geri dönüşüm kampanyası başlattı. Kasaba genelinde geri dönüşüm kutuları yerleştirilerek atıkların etkili bir şekilde yönetilmesi sağlandı. Kasaba halkını bilinçlendirmek için Enerji Bilinci Haftası düzenlendi. Etkinlikler ve atölyelerle enerji tasarrufu hakkında bilgiler paylaşıldı.
Kasaba okulunda güneş enerjisi panelleri hakkında bir konuşma yapan Ali, öğrencilere güneş enerjisinin faydalarını anlatarak çevre dostu enerji kullanımını teşvik etti. Ali'nin liderliğinde kasaba enerji tasarrufunu kutlamak için bir festival düzenledi. Konserler, oyunlar ve bilgilendirici standlarla kasaba enerji tasarrufu farkındalığı kazandı. Ali ve ekibi kasabanın enerji tasarrufu konusundaki değişimine liderlik etti. Ali'nin enerji tasarrufu konusundaki kararlılığı kasaba halkını etkiledi ve herkesin yaşam tarzını değiştirmesine öncülük etti.